Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kur'an ayı Ramazan'da, Kur'an'da aile konulu sohbetlerimizle beraberiz efendim. Bugünkü izini takip edeceğimiz ayetimiz Hucurât Sûresi on üçüncü ayet-i kerime. Bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki, biz sizi bir erkek ve bir dişiden yarattık, tanışasınız, kaynaşasınız, kabilelere, milletlere ayrılasınız diye. Bu ayet-i kerime öncelikle bize neler söylüyor? Gelin bunu anlamaya çalışalım. Bir kadın ve bir erkekten yaratılma. Günümüzde cinsiyetsizlik adı altında dünya nüfusunu azaltma projelerine aslında bir reddiye. Yani Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede bize şunu e, ifade ediyor. Diyor ki sizler tanışın, kaynaşın, içinizdeki size verdiğim şehvet duygusunu doğru yollardan tatmin edin diye ne yaptım? Sizleri bir erkek ve bir kadından yarattım. Ayet-i kerimede biz şunu da görüyoruz esasında. İslam insanda olan fıtri duyguları yok saymaz. Şehvi duyguları yok saymaz. Onları nikah müessesesi altında meşrulaştırır. Çünkü nikah müessesesi altında birleşmeyen erkek ve kadın hak kaybına uğrar. E, toplum tarafından tanınmayan bir müessesede insanlar hak ettikleri değeri, saygıyı aynı zamanda hukuki e, karşılıkları da göremezler. Arkadaşlar, e, hepimiz biliyoruz ki Batı'da e, şu anda e, birçok gayrimeşru çocuk var ve bu çocuklar e, küçücük bebekken hastanelerin önlerindeki bebek kutularına bırakılıyorlar. Hangi çocuk neden annesiz ve babasız büyüsün? Neden anne ve baba sevgisinden mahrum bir şekilde büyüsün? İşte bunun temel arkadaşlar nedeni nikahsız birliktelikler oluyor ne yazık ki. Evet, e, nefis, hayvani beyin insana dürtülerle hareket etmesini söyler ama akletme yeteneği, iradesi insana hayır diyebilme gücünü verebilir. E, bu noktada bizlerin, özellikle gençlerin buralara çok dikkat etmesi, e, seddi zerai ilkesi gereğince e, bu durumlarda kendini kontrol edebilmesi, iffetini muhafaza edebilmesi hem kendi salahiyeti açısından hem de belki doğacak çocuğu, evladının salahiyeti açısından çok önemli. İslam'ın aile müessesesini kurması, koruması, bunu teşvik etmesiyle hedeflediği nedir dediğimizde ilk başta neslin devamını görüyoruz. Çünkü bir erkek ve bir kadın arasında zaten fıtraten cinsel bir çekim var. İşte nikah akdi ile, evlilik ile bu cinsel çekimi meşru daireye taşıyor İslam ve burada artık kendi değerlerinin, o ailenin içerisindeki doğruların, iyinin, güzelin, İslam'ın, vahyin diğer nesillere taşınmasını hedefliyor aslında. Bizler biliyoruz ki İslam insanın e, e, arzularını yok saymaz arkadaşlar. Şimdi Hristiyanlığa baktığımızda e, işte evlenmenin orada aslında kınanan bir davranış olduğunu görüyoruz. E, şöyle söyler Hristiyan teolojisi bize. Evlenen kişiler şehvani arzularına işte yenik düşen, e, aslında tam tekamüle erememiş zavallı kişilerdir. Çünkü evlenen kişi aslında e, ailesiyle çok vakit geçirir, ilgilenir, ilgilenmek zorunda kalır. Tanrı ile olan ilişkisini ne yapar? Bu şekilde zayıflatır ve gevşetir. Oysa İslam tam tersi arkadaşlar. Evliliği teşvik eder. Evlilikte eşlerin birbirlerinin İslam'ına da, hatta e, çocukları da işin içerisine katarak e, tekamüllerine de, insanı kamil olmalarına da e, yol e, olmalarını, yani birbirlerinin tekamüllerine vesile olmalarını hedefler, amaçlar. Neden e, insanlar evlilikle, hani dedi ki İslam evlilikle neyi hedefliyor? Evet, birincisi e, neslin devamı. İkincisi ise arkadaşlar insanın bireysel olarak kemalini hedefliyor, tekamülünü hedefliyor. Şöyle düşünebiliriz. Biz bir ailenin içerisinde e, ne yapıyoruz? Orada doğuyoruz. O ailenin içerisinde doğrular öğreniyoruz. O ailenin içerisinde tartışmalar yaşıyoruz. O ailenin içerisinde bazı yanlışlara hatta muhatap oluyoruz. O ailenin içerisinde tabiri caizse bizler düşüp kalkıyoruz arkadaşlar. Düşe kalka hayatı öğreniyoruz. Yani ailemiz bizim içerisinde olduğumuz toplumun aslında bir nevi prototipi. Biz o prototipte pişiyoruz ve en sonunda ne yapıyoruz? Dışarıya, topluma çıkıveriyoruz. İşte burada insanın tekamülünü, gelişmesini, aile içerisindeki ilişkilerle kendini geliştirmesini, artık ben, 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 ben diyerek bireysellikten çıkmasını, evin içerisindekilere merhametle, şefkatle yaklaşmasını, bazen kendi istek ve arzularını ikinci, üçüncü plana atmasını, biz olmayı yine ailenin içerisinde öğreniyoruz. Aslında bunların hepsi kişinin kendini de geliştirici etkenler arkadaşlar. Böylece aile insanı ne yapıyor? Tekamül aracı olarak insanı kamil olmaya doğru yönlendiriyor diyebiliriz. Şöyle düşünün arkadaşlar. Hani bugün devamlı bireyselleşme insanlara pompalanıyor. İşte istediğin yerde ye, gez, istediğin şekilde ye, istediğin davranışı yap. Kimseden sorumlu değilsin, hiç kimsenin sorumluluğunu alma. Hatta insanların çocuk sahibi olmaları değil mi işte engelleniyor. Kedi köpek sahibi olma oranları çok fazla artıyor. Çocuk sayısında ciddi bir düşüş var özellikle iki bin yirmi dört senesinde arkadaşlar. Aslında bunların temel sebebi şu: bireyselleşme. Herkes kendi rahatının peşinde koşmak istiyor. Hiç kimse bir başkasıyla ilgilenmek, bir insan inşa etmek tabiri caiz ise Artık bize hoş gelmiyor. Hedonistçe, hazza dayalı bir yaşam yaşıyoruz hepimiz. E, ve bu sebeple de arkadaşlar kendi gelişimimizin de önünde en büyük engel yine kendimiz oluyoruz. Yani insan farklı insanlarla beraber farklı e, olaylar e, yaşadıkça tecrübe kazanır hayata karşı. Kemal yolunda bizim bütün bu acıları çekip e, tabiri caizse kendi potansiyelimizi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bu sebeple aile işte bu potansiyeli de gerçekleştireceğimiz yerdir. Son olarak İslam aile müessesesiyle arkadaşlar sağlıklı bir toplumu da hedefler. Çünkü sağlıklı bireylerin yetiştiği, insanların beraberce mutlu, huzurlu olduğu ortamlar bireysel olarak sağlıklı toplumları da oluşturur. Huzurlu bir ailede büyüyen çocuk huzurlu toplum oluşturan ferttir. Bugün dediğimiz gibi biraz önceye geri dönecek olursak bireyselleşmeyi böyle süslü yaldızlı gösteren aslında e, izimler olsa da yapılan e, çalışmalar Harvard Üniversitesi'nde yetmiş beş yıl süren bir çalışma sonunda arkadaşlar şu verilere ulaşılmış. Mutlu olan, depresyon oranı daha düşük olan e, şahısların aile ilişkisi içerisinde kuvvetli sağlam bağlarla birbirlerine bağlandıkları e, görülmüş. Ailesi olmayan e, ya da aileden kopuk ilişkileri olan insanların ise depresyona daha yatkın oldukları görülmüş. Aynı zamanda stres ve kaygı düzeyi yüksek insanların arkadaşlar sağlıklı aile bağlarının olmadığı da görülmüş. Öyleyse e, şimdi düşünün, depresif, kaygılı, devamlı endişe içerisinde olan bireyler nasıl toplumlar oluşturur arkadaşlar? Kaygılı, endişeli, depresif, hep mutsuz, güvensiz toplum oluşturur. Öyleyse şunu söyleyebiliriz. Evet, İslam aile düzeniyle bireysel olarak insanın duygularını, dürtülerini, şehvi arzularını ne yapar? Nikah ile sahih düzleme çeker. Bireylerin tekamülünü gerçekleştirir. Üçüncüsü ise toplumun tekamülünü gerçekleştirir diyebiliriz. Peki İslam öncesi dönemde arkadaşlar Hristiyanlıkta, Yahudilikte ya da Mekke müşriklerinde aile yapısı nasıldı? Gelin bir de ona bakalım. Biz e, önce Yahudiliğe baktığımızda eski ahit tamamen evliliği dini bir e, kurum olarak görüyor. Dini bir kurum olarak görünce e, bu kurumun başında tabii ki erkek var. Neden erkek var diyeceksiniz. Diğer dersimizde, yani bir sonraki dersimizde anlatacağız. Arkadaşlar e, Yahudi teolojisinde eski ahit ve yeni ahitte, yani Hristiyan teolojisinde de e, Havva'nın Adem'i cennetteyken kandırdığına inanılır. Hatta değil mi bizde de böyle bir e, mit vardır. Oysa bunun e, hiç gerçekliği yoktur. Havva tabii ki Adem'i kandırdığı için ikinci sınıf suçlu vaziyetindedir. E, bu bağlamda erkek doğruyu bilen, o aileyi yöneten kişidir. Kadın ise sadece çocuk doğurmakla yükümlüdür e, Yahudilere göre. Hatta arkadaşlar erkek çocuktan soy devam edeceği için erkek çocuk doğurmayan Kadın e, kendi yerine başka bir kadın e, eşine bulmakla yükümlüdür. E, şöyle e, bir e, uygulamaları da var. Diyelim ki bir erkek erkek çocuğu olmadan vefat etti. Kadın o erkeğin erkek kardeşiyle evlenmeli ve ilk doğan erkek çocuk vefat eden erkeğin soyunu devam ettirmeli şeklinde bir kabulleri de vardır. Hristiyan e, teolojisine baktığımızda arkadaşlar e, evlilik e, tamamen işte kadının günahıyla, asli suçla, e, asli günahla e, başlıyor, bir düşüşle başlıyor e, ve kadın burada e, erkeği yoldan çıkaran e, pozisyonda. Evlilik Hristiyanlıkta e, sizlerin de çok yakinen bildiği üzere görüyorsunuz çünkü papazlar e, çoğunlukla e, Katolikler, e, tabii farklı mezheplerde farklı uygulamalar var. Protestanlık bu noktada mesela çok rahattır ama Katolik e, Hristiyan e, din adamlarının evlenmediğini görürsünüz. E, Hazreti İsa'nın da evlenmediğinden mülhem, onların evlenmeyerek aslında kendilerini Tanrı'ya adadıklarından bahsedilir. Evlilik aslında çok hoş görülmez. Bugün de biliyorsunuz birçok sapkın inanış, kilise okullarındaki çocuklara yapılan muameleler ne yazık ki gün yüzüne çıkıyor. Çünkü arkadaşlar evlenmemek ya da işte bir erkek ve bir kadının beraber olmaması fıtri bir şey değil. Fıtrata aykırı hareket ettiğinizde mutlaka orada bir patlama yaşarsınız. Bu çok normal bir durumdur. İslam'a baktığımızda İslam'ın evliliği de, evliliği e, erkek ve kadının cinsel hayatını da gayet normal gördü. Bunu dediğimiz gibi meşru zemine taşıdığını bizler görüyoruz. Mekke müşriklerinde arkadaşlar aile hayatı nasıldı dersek, Mekke müşriklerinde kadın e, biliyorsunuz zaten yani kız çocukları daha çok öldürülen, e, geçim e, korkusuyla işte bir boğaz eksilsin denildiğinde ilk gözden çıkarılan kişiler e, oluyor. Kız çocuğunun evlenme noktasında hiçbir söz hakkı yok arkadaşlar. Yani ben bunu istiyorum, istemiyorum. Öyle bir soru yok ona karşı yani. Baba seçiyor, sen bununla evleneceksin, eyvallah diyor ve evleniyor. E, zaten bunu toplum kanıksamış vaziyette. Arkadaşlar Mekke müşrik toplumunda böyle işte e, bir tek eşlilik, iki üç eşlilik görmüyoruz arkadaşlar. Bazen işte Efendimizin böyle çok eşliliği konuşuluyor ama o toplumu bilmedikleri için bu kadar yadırgıyorlar. Zaten o toplumda evlilik bağı doğru dürüst yok. Bir erkeğe çok fazla kadın e, düşüyor. Bunları zaten nikahla e, bile e, bir araya e, getirmiyor. İstediği şekilde kullanıyor. E, böyle bir e, tamamen ataerkil, erkeğin hegemon, hegemonyasında bir toplum var ve İslam işte bu toplum yapısını e, derleyip toplayacak inşallah. Ne yapacak? Doğru dürüst bir Mehir e, hakkı vererek kadına onu hak ettiği konuma getirecek. Ya da evliliklerde ona da sorulacak, danışılacak. Yani bu evliliği isteyip istemediği. Aynı şekilde evin içerisinde kadın artık söz sahibi olacak. Yani erkekle beraber bazı şeyleri istişare edecek. Hatta Hazreti Ömer Efendimizin Medine'ye hicretten sonra Medineli hanımları görünce işte e, Mekkeli kadınlar da böyle demek ki evin içerisinde artık e, hicretten sonra eşleriyle bazı konularda tartışılma olmuşlar nedir? E, ya diyor bu Medineli kadınlar e, bizim kadınlarımıza biraz e, ne yaptılar? Yanlış örnek oldular diyor. Demek ki İslam'dan sonra artık kadının yeri e, sağlamlaşıyor, e, hak ettiği yeri e, buluyor, mirastan e, pay e, alabiliyor. Düşünsenize arkadaşlar, e, eşiniz ölüyor Mekke müşrik toplumunda e, ve sizin üzerinize kim önce ceketini atarsa siz onun eşi oluyorsunuz. Bunun sebebine aile içerisinde miras bölünmesin. Üvey çocuğunuzla evlilik gerçekleşebiliyor. Neden mal başka tarafa gitmesin? Gibi gibi gibi. Böyle bir e, anlayıştan e, bugünkü e, hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, dönemindeki anlayışa gelinmesi gerçekten çok büyük bir aşama. E, bunu görmek gerekiyor ve e, işte Efendimizin e, eşleri üzerinden ona böyle çamur atmaya çalışanlara e, gerçekten bu e, doneler çok ciddi bir cevap niteliği de taşıyor. E, çok eşliliği konuşurken o günkü Mekke toplumunu e, bilmek, e, onların eşleriyle münasebetini, e, kadınlara bakışını gerçekten anlamak çok e, kıymetli ki bugün doğru bir şekilde olayları yorumlayabilelim. Başka nasıl e, evlilik tipleri var? Arkadaşlar bedel evlilikleri var. Yani e, işte eş değiştirme gibi. Şihar dediğimiz farklı evlilik türleri var. Mesela şöyle çok ilginç bir evlilik türü var Mekke müşriklerinde. E, adam güçlü gördüğü, asil gördüğü bir erkeğe gidip kendi karısını teklif ediyor ve e, o kadın hamile kalınca ona e, yaklaşmıyor. Çocuk doğduğunda da onu kendi nesebinden sayıyor. Farklı Hazreti Ayşe'den gelen bir rivayet var bu evlilik kadın erkek ilişkileriyle ilgili, merak edenler oraya bakabilir ama hakikaten hayretler içerisinde kalıyorsunuz. E, sınırsız kadın alabilme özgürlüğü var. Bazı kaynaklarda onunla sınırlandırılıyor ama e, zaten cariyelerini, kölelerini, şunları bunları böyle e, işin içerisine kattığınızda hiçbir sınırın olmadığını görüyorsunuz. Zaten aslında cahiliye Araplarında arkadaşlar bir aile bağı da göremiyorsunuz. Daha çok ne var? Kabile var. Asabiyet bağıyla erkekler birbirine bağla-, bağlanmış. Kadın da burada çocuk doğuran e, bir eşya. Zaten arkadaşlar malları içerisinde kadınları da sayıyor Mekkeli müşrikler. E, hal böyle iken Ee, bir birisi çıkıyor ve diyor ki hayır, bu işler böyle değil diyor. Kendi kız çocuğu geldiğinde içeriye önünde ayağa kalkıyor bu kişi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma annemizi gördüğünde her o e, girdiğinde kapıdan e, Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor. Efendimiz ayağa kalkarmış arkadaşlar. Yani düşünebiliyor musunuz? E, bugün bizim kız çocuklarımıza babalar bu şekilde davransa arkadaşlar, evlatlarla baba ilişkisi nasıl olur? Acaba kız çocukları gidip dışarıda ilk gördüğü erkeğe yapışır mı? E, devamlı böyle e, Kore dizilerine yapışıp sevgiyi oralardan çekmeye çalışır mı? Gerçekten bunlar üzerine kafa yorulacak şeyler. Öyle bir adam ki o Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, salatu selam, tahiyyatü ikram, onun aline ve ashabına olsun. Bütün sistemi değiştiriyor. E, e, eşleri diyor ki kıskançlıktan, ya Resulallah ağzın kötü kokuyor, bal şerbeti içmiş gelmiş bir gün başka bir hanımının yanında. Öyle mi diyor, o zaman bir daha içmeyeyim. Bu kadar ince bir beyefendiden bahsediyoruz. E, dediğimiz gibi kadınları hiçbir e, değer verilmezken e, Ayşe nereden su içtin ben de oradan içeyim diyecek kadar ince, hanımlarıyla oyun oynayan bir peygamber, torunlarını sırtında alan gezdiren bir peygamber. Hatta bir gün sahabeden birisi geliyor diyor ki ya Resulallah ben hiç böyle çoluğumla çocuğumla senin Hasan'la Hüseyin'le oynadığın gibi oynamadım. Efendimiz diyor ki arkadaşlar, Rabbim, Rabbim senin kalbinden merhameti aldıysa ben ne yapayım? Böyle bir değişim, böyle bir dönüşüm sağlayan lider tabii ki vahyin gölgesinde, tabii ki vahyin ışığında. Allah'a binlerce kere hamdü senalar olsun bizi onun ümmetinden kıldığı için. Peki hal böyleyken Efendimizin hanesinde hiç mi sıkıntı olmadı? Oldu arkadaşlar. Oldu tabii ki. Ahzab suresinin yirmi sekizinci ayeti, Tahrim olayı, ifk hadisesi, bunların hepsi Peygamberimizin aile hayatında yaşadığı sıkıntıları bize aslında gösteriyor. Arkadaşlar bugün bizler de ailelerimizde sıkıntılar elbette yaşayacağız. Allah çözülmeyen dertler vermesin. Ama şöyle düşünün. Bir erkek ve bir kadın bambaşka fıtratlara sahipler. Erkek başka bir fıtratta, kadın başka bir fıtratta. İkisinin düşünme e, becerileri, düşünme yöntemleri birbirinden bambaşka. Beyinleri birbirinden baş, bambaşka. Yetiştikleri aile bambaşka. Ve ikisi bir araya gelip birlik olmaya çalışıyor arkadaşlar. Birlik olacaklarında tabii ki sıkıntılar ister istemez olacak. Ülkenin içinde bulunduğu sosyoekonomik problemler, aileler, iş arkadaşları, şeytan bu aileye tabii ki habire müdahalede bulunacak. Burada sıkıntılar olacak. Sıkıntıların olmasını normal karşılarsak Ee, böyle toz pembe, ponçik ponçik, işte devamlı agucuk gugucuk ilişkiler içerisinde olmayacağımızı bilerek özellikle genç kardeşim evlilik ilişkisine Allah rızasına niyetle başlarsanız bu ilişkiyi götürmek daha da kolaylaşacaktır. Ve son söz olarak şunu söyleyeceğim. Evlilik hayatı bizim tekamülümüz açısından, insanı kamil olmaklığımız açısından elzemdir. Toparlayacak olursak kıymetli arkadaşlar, bizler İslam düşüncesine göre görüyoruz ki İslam'ın aile kurumundaki temel hedefi tevhidin, İslam'ın değerlerinin bir sonraki nesle, nesillere aktarılmasıdır. Cenab-ı Hak öncelikle bizi kendini bilen merhamet ve vicdan sahiplerinden kılsın. Sonra karşımızdaki eşlerimizi ya da eş adaylarımızı merhamet ve vicdan sahiplerinden kılsın ki güzel insanların yetiştiği ilk mektep olan ailemiz güzelliklere, hayra, cennetimize vesile olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve selam.